Şimdi öncelikli olarak şunu söyleyelim. Tabii işgalden önceki Kırım Tatarlarının varlık mücadelesiyle işgalden sonraki Kırım Tatarlarının varlık mücadelesine 180 derecelik bir değişiklik oldu. İşgalden önce Kırım Tatarlarının Ukrayna'ya bağlı Kırım Özerk Cumhuriyeti'ne yerleşmeleri, orada siyasi, sosyal, insani, beşeri haklarını elde etmeleri noktasında önemli bir ivme vardı ve bu her geçen gün gelişiyordu. Ayrıca bir daha tekrar tekrar söyleyelim. İşgal öncesinde Kırım Tatarlarına evet hukuki, siyasi yönlerden bir takım engeller çıkartılıyordu. Fakat bunlar demokratik yöntemlerle çözüme kavuşabilen ve çözüme ulaştırılan engeller idi. Ve yine öncesinde Kırım Tatarlarının en azından Kırım'da yaşayan Kırım Tatarlarının, Kırım'a yerleşen Kırım Tatarlarının mal ve can güvenliği büyük ölçüde sağlanmıştı Ukrayna devletinin hukuk uygulamaları sayesinde. Yani biz 1991'de Ukrayna'nın bağımsızlığa kavuşmasından 2014'te Kırım'ın işgaline kadar Ukrayna'nın idaresi altında katledilen herhangi bir Kırım Tatarı, adi olaylar dışında siyasi anlamda katledilen herhangi bir Kırım Tatarı çok nadirdir, hemen hemen bulunamaz. Evlerine bugün yürütülen baskınlar gibi sabah vakti, şafak vakti komandolarla baskınlar, öyle bir örnek yok 2014'e kadar. Kaçırılmalar yok. Hali hazırda 50'ye yakın Kırım Tatarı kaçırılmış durumda ve biz bunlara ulaşamadık şimdiye kadar. Öldürülen 20'ye yakın Kırım Tatarı var siyasi sebeplerle. Sırf Kırım'ın işgaline karşı oldukları için yaptıkları. Ervin var. Ervin İbrahimov var. Yani bu gibi arkadaşlarımızın böyle bir örnek Ukrayna döneminde can, mal güvenliği, ifade özgürlükleri yönünde herhangi bir sıkıntı yok. Kırım Tatarları her yerde haklarını talep ettiler. İfade özgürlükleri sonsuzdu. Basın yayın organları çalışıyordu serbestçe. Herhangi bir sansür uygulaması veyahut da yönlendirme bunlara olmuyordu. Kendi televizyonları oldu, radyoları oldu, gazeteleri, dergileri oldu. Bunlar özgürce Kırım Tatarların haklarını savunuyorlardı. İnsanlar meydanlarda özgürce Kırım Tatarların haklarını savunup talep edebiliyorlardı. Ve bunların hiçbiri kavgacı değildi, barışçıl şekilde devam ediyordu Ukrayna döneminde. Şimdi işgalden sonra ise bu tamamen boyut değiştirdi. Ne siyasi haklarınızı talep edebiliyorsunuz, ne mal ve can güvenliğiniz var. Herhangi bir şekilde bir sosyal medyada veyahut da sokakta veyahut da bir ortamda işgale karşı Kırım Tatarların haklarını dile getirecek bir mevzuyu siyasi olarak Söylediğiniz zaman sabah evinize şafak baskını yapılabiliyor. Onlarca komando, FSB komandosu gelip sabah vakti alıp götürebiliyor sizi. Şimdi Ukrayna döneminde Ukrayna hapishanelerinde siyasi tutuklu ya da siyasi mahkum diye bir kavram yoktu. Bizim hayatımıza 2014'ten sonra siyasi mahkum kavramı girdi. Bu Sovyetler zamanında vardı. 89'a 88'e kadar vardı. Aradan geçen 20-25 yılda böyle bir kavram bizim hayatımızdan, bizim siyasi söylemimizden, bizim hak taleplerimizden, hukuki söylemimizden çıkmıştı. Ve bugün bu kavram var. Şu anda Rusya hapishanelerinde 136 tane Kırım Tatar siyasi mahkum var. Bunlar mahkumlar, gözaltına alınanlar, tutuklananlar, artık bunların sayıları yüzlerle, binlerle ifade edilmeye başlandı. Gözaltına alınıyor, bir hafta sonra bırakılıyor, tutuklanıyor, 3 ay sonra bırakılıyor. Bunlar yüzlerle, binlerle ifade edilmeye başlanıyor. Yani Kırım'daki bizim nüfusumuz bugün %10 civarında. Ama Kırım Tatar siyasi mahkumlar bütün Kırım'dan olan siyasi mahkumların %56'sı. Bu kavramlar bizim hayatımıza girdi. İkincisi, diaspora ve Kırım arasındaki 2014'e kadarki ilişkiler, geliş gidişler, sosyal kültürel hareketler, insani yardımlar çok yoğun ve çok düzenli olarak yapılıyordu. 2014'ten sonra bunlarla ilgili farklı metotlar geliştirmek durumunda kaldı diaspora. Bizim dini bayramlarımızda, milli günlerimizde birlikte kutlanan bayramlar, günler, Türkiye'den giden yardımlar farklı boyutlarda yapılmaya başlandı. Bütün bunlar diasporanın da Kırım'la ilişkilerini elbette sekteye uğratan şeyler. Ve çok daha önemli bir şey var. Kırım Tatar halkı aslında dünya üzerinde dilini kaybeden, dili ölmeye mahkum milletler arasında sayılıyor şu anda. Biz Kırım'la beraber dilimizi geliştiriyorduk. Kültürümüzü, örfümüzü, ananemizi tekrar su yüzüne, gün yüzüne çıkarmaya çalışıyorduk. Vatandan bu ilişkiler kopup azalınca bunlarla ilgili farklı yöntemler uygulamak durumunda kaldık. Bugün Kırım'daki halk dansları ekiplerinin Türkiye ve birkaç ülke dışında dünyada Kırım Tatar kültürünü tanıtmak amacıyla herhangi bir program yapması mümkün değil. Bu noktada da biz kendimizi geliştirmek durumunda kalıyoruz. Diaspora olarak Kırım Tatar kültürünü, varlığını dünyaya tanıtmak gibi bir yük de yüklendik. Kırım'da onlarca ekip var, onlarca kültür sanat programı yapabilecek kurum kuruluşlar var. Ne tiyatromuz bugün herhangi bir yere gidebiliyor, ne oradaki ekiplerimiz herhangi bir yere gidebiliyor. Bu kendimizi tanıtmadıkça da bunu gelecek nesillere aktarmak çok daha bizim açımızdan zorlaştı.
Özet olarak söyleyebileceğimiz etkiler bunlar. Tabii Kırım'daki bu mevcut işgal, Kırım Tatar diasporasının klasik kültür, sanat, insani yardım noktasındaki faaliyetlerini de artık siyasi ve diplomatik boyuta da taşıması mecburiyetini doğurdu. Bu noktada da diasporanın işlevi, fonksiyonu ve üzerine düşen vazifeler daha fazla arttı. Bunu özetle söylemek mümkün. Çok basit söyleyeyim, biz gençliğimizde Kırım'a gidip gelebiliyorduk. Rahatlıkla gidip geliyorduk. Oradaki insanlarımızla, akrabalarımızla, arkadaşlarımızla ilişkilerimizi kurabiliyorduk. Beraber toplantılar yapıyorduk, programlar yapıyorduk gençler olarak. Mesela Türk Dünyası Gençlik Kurultayı'nı 95 yılında Kırım'da biz beraber yaptık arkadaşlarımızla. Türkiye ve Kırım'daki arkadaşlarımız beraber çalışarak yaptık. Bunun gibi etkinlikler, işte Gençlik Kurultayı'na geliş gidişler, Kırım'dan gelenlerin sayısını her zaman yüksek tutmaya çalıştık. Şimdi tabii vatanla bağ kurabilmeniz için öncelikle vatana gidip gelebilmeniz gerekiyor. Arkadaşlarınızla yüz yüze oturup çay kahve içmeniz gerekiyor. Sohbet etmeniz, fikirleşmeniz, vatanın, milletin geleceği için neler yapmayı düşündüğünüzü beraber planlamanız gerekiyor. Böyle bir ortam maalesef kalmadı. 12 yıldır gençlerimizin Türkiye'den ya da diasporanın başka bir yerden Kırım'a gitmesi neredeyse imkansız hale geldi. Vize probleminden tutun, orada başlarına ne geleceğini bilemiyoruz. Çünkü milli mesele konuşmaya kalktığınız zaman orada bunun karşılığında ciddi siyasi ve politik sıkıntılar yaşayabileceklerini biliyoruz. Böyle de bir durum var. Şimdi benim kızım 20 yaşında, hayatında bir kere Kırım'a gitti ve hatırlamıyor. 4 yaşında gitti. 2011 yılında işgalden birkaç yıl önce gitti. Şimdi bu şu anki gençliğin, yetişen gençliğin 2000 yılından sonra doğan gençliğin birbirleri arasındaki ilişkileri tamamen kopardı aşağı yukarı. Ancak gençlik kurultaylarıyla bunu biz çözmeye çalışıyoruz. Fakat son iki gençlik kurultayına Kırım'dan arkadaşlarımız, gençlerimiz de gelemiyor. Bu nedenle bu ilişkilerin kopması, sosyal medya, internet üzerinden bir takım bağlar kuruyorlar, beraber bir takım şeyler yapmak istiyorlar ama burada da fiziki imkansızlıkla karşılaşıyorlar. Daha önce Ankara'dan Kırım'a gitmek totalde birkaç saatlik bir yolculuktu. Bugün Kırım'dan birinin Ankara'ya gelmesi, uçak da dahil, yaklaşık 15-16 saat sürüyor. Böyle düşünmek lazım bir taraftan. İşgalin bu şekilde çok ciddi olumsuz etkileri oldu. Yani diaspora ile Kırım arasındaki bağların 2014 öncesi kurulmuş bağların hemen hemen %90'a yakın bir oranı kopmuş ve zedelenmiş oldu.
Şimdi birincisi şöyle söyleyeyim, siyasi ve diplomatik alanda aslında bizim derneklerimizin geçmişte vazifesi olmayan, Kırım Tatar Milli Meclisi'nin vazifesi olan uluslararası platformlarda ve diasporanın bulunduğu ulusal platformlarda, bakanlıklarda, resmi kurum kuruluşlarda, devlet dairelerinde bunların temsili biraz derneklerin üzerine kaldı. Ve öyle de olmak mecburiyetindeydi çünkü meclis de Kiev'e taşınıp bir takım fonksiyonlarını yapmakta zorlandığı zaman onlara bir destek, lojistik kuvvet gerekiyordu. Bunu diaspora üstlendi. Bugün Türkiye'deki diaspora teşkilatlarının ana işlerinden birisi Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi makamlarıyla görüşüp Kırım'da yaşanan insan hakları ihlallerini, insanlık suçlarını buralara anlatmak ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Kırım'la ilgili politikasını şekillendirip yönlendirmek, tavsiyelerde bulunmak şeklinde oldu. Bu konuda da ciddi bir başarı elde edildi aslında. Bunun dışında dünyanın diğer yerlerindeki diasporalara da bu vazife düştü. Kırım'ı ve Kırım'da yaşananları, Kırım'da yaşanan insanlık suçlarını, insan hakları ihlallerini en iyi anlatabilen kuruluşlar, dernekler olmaya başladı. Daha öncesinde bu yoktu. Zaten 2014'ten öncesinde sürgün ve sürgünün doğurduğu zararların tazmini noktasında veya giderilmesi noktasında bir insan hakları mücadelesi yürütülürken bu artık çok daha farklı suç konuları da bu mücadelenin içine girdi. İşte bu söylediğimiz gözaltılar, haksız yargılamalar vesaire vesaire. Ve buralarda biz de teknik destekler sağlamaya çalıştık. Yaptığımız en önemli işlerden birisi bu suçların, Kırım'da işlenen suçların Türkiye'ye ve dünya kamuoyuna anlatılması şeklindeydi. Bu normalde derneklerin tüzüğünde böyle bir görev yok. Veya böyle bir çalışma da yok. Bunlar hep bizim kendimizi yenileyerek, yeni yeni şeyler katarak diasporada yapmamız gereken işler kategorisine girdi ve bunu yapmaya çalışıyor şu anda diaspora. Temel olarak siyasi diplomatik alanda bu. Biz sürekli olarak Ankara'dayız, başkentteyiz ve genel merkez olarak ilgili kurum kuruluşlarla Kırım'la ilgili kim ne yapabiliyorsa Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına göre onlarla görüşüp irtibatlar kurup Kırım'a yönelik veyahut da Ukrayna'daki savaş mağdurlarına yönelik faaliyetleri organize etmeye çalışıyoruz. Şimdi şöyle söyleyeyim, Kırım platformu aslında Ukrayna devletinin çok akıllıca ve çok iyi düşünerek organize ettiği bir çalışma. Çok ve kurulan platformun yapısı açısından da Etkili de olduğunu düşünüyoruz ve başarılı da olduğunu düşünüyoruz şu ana kadar. Çünkü onu biliyorsunuz, birkaç kategoride çalışmaları var. Birisi devlet başkanları zirve şeklinde, bir diğer kategorisi parlamenterler ve uzmanlar seviyesi ve en alt kategorisi de yine uzmanlar seviyesinde. Bize göre Kırım meselesinin, Kırım'ın Rusya işgalinden kurtarılması meselesinin en üst düzeyde ele alındığı, bütün devletlerin orada temsil edilerek fikirlerini beyan ettiği ve bir takım kararlar da aldığı bir platform olması, siyasi ve hukuki temelleri oluşturması açısından önemli ve başarılı bir platform bu. Ve bu platformun çalışmalarını daha da güçlendirmesini temenni ediyoruz. Farklı ülkelerde yapılması. İnşallah bir gün Türkiye'de de yapılır bu. Çünkü bildiğim kadarıyla bu sene İngiltere'de yapılması planlanıyor. Geçen yıl İsveç'te yapıldı. Bu önemli bir çalışma. Bunun dışında Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği'nin organlarında yapılan çalışmaları da biz çok faydalı ve başarılı buluyoruz. Zaten özellikle son bir yıldır Trump hükümetinin Amerika'da başa gelmesinden sonra Amerika'nın yürütmeye başladığı politikanın tam aksine Avrupa Birliği'ndeki organların ve Avrupa Birliği'ne üye ülkelerin, buna İngiltere'de dahil, Kırım ve Ukrayna konusundaki o kararlı tutumlarını devam ettiriyor olmaları da bana göre bütün bu platformlarda ve ortamlarda Ukrayna devletinin diplomatik başarısı ve Ukrayna devletine destek veren, işte Türkiye gibi bu söylemlerde destek veren diğer devletlerin önemli bir başarısı olarak görüyoruz biz bunu, İngiltere'de de. Birincisi şunu söyleyelim. Her ne kadar bir takım işaretlerini gösterse de, mesela Rusların Kırım'da pasaport dağıtması gibi 2014 öncesinde ve aslında 1991'den beri Kırım'daki Rus etnik çoğunluğu %65-70'e yakın çoğunluğu buna göre organize ediyor olsa, planlıyor olsa bile Kırım'ın işgal edilmesi bütün dünya açısından bir şoktu. Bir şok etkisiydi. Yani bu şöyle düşünün, bir trafik kazası geçirdiniz, yaralandınız ve travma, şoka girdiniz. İlk birkaç saat kendinize gelmeniz mümkün değil. Kırım da işgal edilince aslında dünya böyle bir şey yaşadı. Yani ilk birkaç hafta dünya ne yapacağını şaşırdı. Rusya'nın işgali neticesinde. Bunu herkes bu şekilde yaptı. Bu diaspora açısından da bir şoktu. Diaspora açısından da bir şoktu. Çok ciddi olarak hatta bizim Kırım Tatar Milli Meclisimiz ve liderlik kadromuz açısından da bir şok oldu bu. Biz o dönemde ilk bir hafta, 10 gün, bir aylık süreç içinde ciddi anlamda buna karşı herkes hazırlıksız ve tedbirsiz yakalandığı için ne yapılacağını planlama durumundaydık.
Ben şöyle söyleyeyim. İşgalin 4. 5. saatinde Mustafa Aga'nın bir açıklaması oldu. Ve o açıklama aslında bizi şoktan en hızlı kurtaran da o oldu. Nitekim bütün dünyada ilk işgale karşı miting de Ankara'da yapıldı. Hemen 3 Mart'ta, 2 Mart'ta, 3 Mart'ta bir miting yaptık. O mitingin de etkisi oldu. Hem Türkiye'nin siyaseti açısından hem de dünya siyaseti açısından mutlaka etkileri oldu. Hemen akabinde biz o dönemde Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'ydu. Onunla bir toplantı yaptık. Bütün Türkiye'deki teşkilatlar olarak katıldık. Ve orada da bu kararlılığımızı, bu işgalin hukuksuz olduğunu, illegal olduğunu ve Kırım Tatarlarının yıkımı ve varlığının sona erdirilmesine yönelik sonuçlar doğuracağını ifade ettik. Türkiye Cumhuriyeti'nin Dışişleri Bakanı'na ve onun hazirununa. Yani bu noktalardaki bu şoktan kim daha hızlı kurtulduysa o daha hızlı tedbir almaya başladı. Maalesef Avrupa'nın ve Amerika'nın buna karşı tedbirleri ancak ikinci, üçüncü haftadan sonra gelmeye başladı. Kendilerine ancak o zaman geldiler. Keza savaşla ilgili olarak aslında bu savaşın geleceği çok açık ve net belliydi. İşin aslı Rusların işgaline dünya, yani 2022'deki müdahalesine dünya şaşırken Kırım Tatarları buna şaşırmadı. Kırım Tatar diasporası da şaşırmadı çünkü bekliyorduk. Hatta Sezai Özçelik bunun tarihini bile yazdı. Kırım Haber Ajansı'ndaki bir makalesinde dedi ki şu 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 olaylar oluyor. Bu izlenim dedi bana Şubat'ın sonu Mart'ın başında Rusya'nın Ukrayna'ya saldıracağı izlenimini gösterdi diyor. Yani bizim diasporamızdan bir arkadaşımız. Şimdi elbette bu şoklar. Şöyle söyleyeyim. Kırım'ın işgaline dünya 2022'deki gibi bir tepki verebilmiş olsaydı 2022 yaşanmayacaktı. Fakat o 10 yıllık süreci, 8-10 yıllık süreci dünya çok yanlış oyalama politikalarıyla götürdü. Biz o günden itibaren Kırım'ın işgaline karşıydık. Ukrayna'nın bir toprağının parçalanmasına, koparılmasına karşıydık. Bugün de karşıyız. Bugün Kırım Tatarları Ukrayna'daki savaşa şu şekilde bakıyor. Ukrayna'nın savaşı aslında Kırım Tatarlarının savaşı. Çünkü bizim toprağımız işgal altında ve neden karşıyız? Bizim tarihsel gerçeklerimiz var. Tarihsel sebeplerimiz var. Eğer Rusya Kırım'ı 1783'te işgal etmeseydi, o zulmü bizim atalarımıza yapmasaydı biz bugün Kırım'da yaşıyor olacaktık. 1944'te sürgün olmasaydı bugün Kırım'daki Kırım Tatar nüfusu karşısında Rusya'nın Kırım'ı işgal etmeyi aklından geçirmesi biraz zor olacaktı.
Bu zulmü yaşamış, 250 yıl boyunca Ruslardan sürekli olarak kendilerini yok etmeye yönelik cinayetlerle karşı karşıya kalmış bir halkın Rusya'nın işgalini kabul etmesi, Rusya'nın başka herhangi bir toprağı işgal etmesini kabul etmesi, bu mümkün değil. Biz şunu çok iyi biliyoruz. Rusya bir milletler hapishanesi, hatta bir milletler mezbahanesidir. Bu mezbahanenin yaptığı iş, Rus olmayanlar dışındaki tüm halkları eritmek, yok etmek, asimilatif kültürel asimilasyon yoluyla beceremiyorsa katliamlarla, soykırımlarla ortadan kaldırmaktır. Biz bunu çok iyi biliyoruz. Biz bunu çok tecrübe ettik. Defalarca tecrübe ettik. Bu tecrübe karşısında Rusya'nın Afganistan'ı işgal etmesinde de biz karşı çıktık. Gidip başka bir yeri işgal ettiğinde de biz karşı çıktık. Polonya'yı, Macaristan'ı işgal ettiğinde de Kırım Tatarları buna karşı çıktı. O dönemlerdeki Emel dergilerini veya bizim yayın organlarımızı açıp bakmanız kafi bunlar için. Bu sadece tabii Rusya değil, herhangi bir emperyalist ve kendisi dışındaki başka insanlara yaşama hakkı tanımayan herkese karşı biz bir davranış geliştirdik ve bu davranışı kabul ediyoruz. Bu nedenle Kırım işgalden kurtulmadıkça Kırım Tatarlarının Kırım'daki varlığının sona erdirileceğine dönük hareketlerin olacağına biz %100 eminiz. Bu bugün savaş nedeniyle bunu beceremiyor olabilir. Ama mevcut baskılar gösteriyor ki Kırım'ı da herhangi bir Kırım Tatarı ya da Müslüman varlığı Rusya istemiyor. Bu 2 kere 2 4. Herkes bunu kafasının bir kenarına yazsın. Hem Türkiye'de hem dünyada. Orada toprağın asıl sahiplerini oradan yok etmek istiyorlar. Çünkü onlar için çok önemli bir toprak. Ama bizim için çok çok daha önemli toprak. Çünkü orası bizim. Siz orada işgalcisiniz. Bu nedenle Ukrayna'daki savaşın Ukrayna lehine sonuçlanması ve sonuçlandığında da Kırım dahil bütün işgal edilmiş toprakların Ukrayna'ya iadesi yönünde biz bir tavır aldık. Bunda da her zaman kararlıyız. Savaş bu şekliyle sonuçlanana kadar da mücadele edeceğiz. Biz özellikle Trump hükümeti geldikten sonra ve birkaç ay önce ortaya atılan barış planlarındaki maddeleri tek tek oturduk, inceledik. Ve içinde Kırım'ın geçmemesine yönelik itirazlarımızı da söyledik. En son Ukrayna Cumhurbaşkanlığı Kırım temsilcisinin kendisine de yüzüne söyledik. Bu bizi kaygılandırıyor, endişelendiriyor. Bu doğru bir şey değil dedik. Bir hafta sonra Sayın Zelenski Kırım dahil demeye başladı. Bir süredir Kırım'ı söylemiyordu söylemlerinde. Reel politika, konjonktür vesaire bunu gerektirebilir. Bu çok üzerinde durulacak bir detay değil ama biz Kırım Tatarları olarak gittiğimiz her yerde, bulunduğumuz her ortamda bir barış yapılacaksa Kırım'ın geleceğinin Rusya ile olmayacağı ve Kırım Tatarlarının geleceğinin de mutlaka garanti altına alınması gerektiği yönünde hükümler olan bir anlaşma istiyoruz. Aksi durum bizim Kırım'daki varlığımızı sona erdirecektir. Şimdi şöyle, Rusya'nın genel bir politikası var. Geçmişten beri aslında dış politikasının ana hakim unsurlarından birisi. Rusya bir yere girer, bir savaşı, bir çatışmayı başlatır, belli mevzileri elde eder stratejik anlamda. Daha sonra bunu en kısa sürede dondurulmuş çatışmaya çevirmeye çalışır. Ukrayna'da Kırım'a girdi. 8 yıl boyunca bu Kırım'ı dondurulmuş çatışmaya çevirdi. Sonrasında da yine kendisi Ukrayna'yı işgal etmeye kalktı. Şimdi tekrar dondurulmuş çatışmaya. Hedefi zaten orada belli. Yani Donbas, Donetsk ve Luhansk ve Kırım'ı kendi kontrolünde tutmaya devam etmek. Bunu ateşkes koşullarında yapabilir. Şöyle söyleyelim. Kırım'ın Rusya'da kaldığı her saniye ve her dakika bizim için tehlike çanı. Sürekli çalacak. Alarm halinde olacağız. Sürekli olarak risk altında olacağız. Bunu biz istemiyoruz. Bunu barış görüşmelerini erteleyebilirler. Nasıl bir gündem maddesi olarak barış görüşmelerinin gündemine koyacaklardır? Bunun formülleri ne olacaktır? Bunu diplomatlar, devlet başkanları, dışişleri bakanları oturup konuşacak. Rusya'nın kati surette Kırım'ı terk etmek istemediğini de çok iyi biliyoruz. Fakat genel konjonktür, dünyanın yarın geleceği konjonktürü de hiçbirimiz kestiremiyoruz. Ne tür hareketler olacak onu da bilmiyoruz. Şu aşamada askeri harekat dışında herhangi bir operasyonun veya herhangi bir gelişmenin Kırım'ı Rusya'dan alma ihtimali çok düşük. Bunu diplomatik, barış görüşmeleri sırasında vesaire ele almak, gündeme koymak çok önemli. Yani Ukrayna devleti toprak bütünlüğü sağlanmadan barış yapmayacağını zaten her zaman ifade ediyor. Ateşkes farklı bir boyut. Ben şu anda her iki tarafın da aslında ne Ukrayna'nın ne Rusya'nın pratik ve samimi olarak bir ateşkes düşüncesinde olmadıklarını düşünüyorum. Yani öyle bir ateşkesin de Rusya'ya daha fazla faydası olacağını, azalmış artık bitmek durumunda kalan ekonomilerini ve silah endüstrilerini tekrar toparlama, cephanelerini tekrar stoklarını yenileme için bir düşünceleri olduğunu, onun için istediklerini, eğer bu zorunlulukları doğduysa ve doğuyorsa ki doğmak üzere şu anda, yoksa Kuzey Kore'den, Hindistan'dan vesaireden cephane alıp asker getirmek istemezdi. Böyle bir mecburiyetleri olduğu için ateşkesi düşünebileceklerini düşünüyorum. Ukrayna'nın da aslında bir ateşkese ihtiyacı var. Çünkü insanları yoruldu. Halk yoruldu. Onların da stokları yoruldu. Bu nedenle bir ateşkes olur, olmaz. Samimi olarak ateşkes yapmak istediklerini çok şu anda düşünmüyorum. Bu belki birkaç ay sonra daha farklı bir ortamda konuşulabilecek bir şey ama ya barış için ise barış ihtimalinin de zaten çok uzak olduğunu düşünüyorum şu aşamada.